Değerli komşular, değerli akrabalar, değerli davetlerimiz, medeni kanun gereği Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz kardeşimin kıydığı nikahta ben ve değerli arkadaşlarla birlikte şahitlik yapmaktan, Sibel ve Cihan'ın şahidi olmaktan büyük şeref duydum. Çünkü hem Mehmet Bulduk Bey olsun, hem Hasan Söğütlüoğlu kardeşim olsun, aynı anneden babadan olmasak da kardeş gibi bu koca İstanbul'da birlikte olduk, şerefli olduk. Başkanım da söyledi, iki dost ailenin iki evladı bu güzel gününüzde başkanım da söyledi, ben de size şunu söylüyorum. Bütün evliliğiniz boyunca birbirinize karşı nezaketiniz, zarafetiniz sonsuz olsun. Rabbim sizi mutsuz edip mutluluk aratmasın. Açsız, işsiz, evsiz bırakmasın. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetişmenizi temenni ediyorum. Darısı bekarların başına olsun. Başkanım, burası mahşeri bir kalabalıktı. Gelen, giden, hala daha hınca hınç dolu. Cenab-ı Allah buraya kadar gelen akraba, komşular, onların da evlatlarını hayır eylesin diyorum. Ocaklarınız şen ve bereketli olsun, yolunuz açık olsun, evliliğin tapusu da gelin hanımın olsun diyorum. Hayırlı olsun, tebrik ediyorum. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Şöyle anne babaları da alarak şu masayı bir kaldıralım.
Evet, biraz açılabilir miyiz Sayın Davetliler? Şahitlerimiz kalsın.
Şahitlerimizle beraber anne babalarımızı, büyüklerimiz, dedeler, babaanneler de varsa onları da alarak son bir hatıra resimle inşallah nikah akdimizi bitirmiş olalım.
Şahitlerimiz kalsın. Biraz daha açılabiliriz efendim.
Evet. Buyurun.
Evet, biraz daha açılabiliriz. Biraz daha gelelim, biraz daha gelelim, biraz daha gelelim. Evet, alıyoruz efendim.